Değerli servislerimiz, bu programımızda sizlere markamızın önemli ürünlerinden yeni tasarım ankastre fırınımız hakkında bilgiler vereceğiz. Görmekte olduğunuz cihazın tasarımı en iyi pişirme performansı, enerji tasarrufu ve yüksek güvenlik standartı gözetilerek yapılmıştır. Ürünümüz ankastre tiptir. Yani doğru ölçülerde hazırlanmış mutfak dolabı içine kurularak kullanılmalıdır. Ürünle birlikte bir adet tel ızgara ve emayeli tepsi verilmektedir. Ayrıca kimi modellerimizde ek olarak bir adet erin tepsi ve bir adet fry art kızartma tepsisi sunulmaktadır. Fırınların fonksiyon sayıları modele göre değişmektedir. Şu anda gördüğünüz model sıfır artı dokuz fonksiyon olarak geçmektedir. Bu modelde alt ve üst ısıtıcı, halka ısıtıcı, pişirme haznesi fanı, aydınlatma ve iç kısımda soğutma fanı bulunmaktadır. Soğutma fanı fırınla birlikte çalışmaya başlayıp pişmenin ardından gövde altmış beş dereceye soğuyana kadar işlevini sürdürmektedir. Modellerimizin bir kısmında soğutma fanı ve havalandırma grubu bulunmaz. Havalandırmasız modellerde soğuma doğal konveksiyon yoluyla sağlanır. Fırının ayarlanması pano üzerindeki düğmeler ve zamanlayıcı ile yapılmaktadır. Pişirmenin başlaması için fonksiyon, sıcaklık ve süre seçilmiş olmalıdır. Süreli pişirme yapmayacaksanız zamanlayıcıda programsız modun seçilmesi yeterlidir. Solda fonksiyon seçici düğme bulunur. Görüldüğü şekilde fonksiyon seçimi yapabilirsiniz. Düğmeye bağlı komütatör adı verilen çok konumlu bir şalter görevi yapmaktadır. Sağda sıcaklık seçici düğme bulunur. Görüldüğü şekilde sıcaklık ayarlayabilirsiniz. Düğmeye bağlı termostat olarak bilinen bir komponent görevi yapmaktadır. Termostat fırın sıcaklığını algılayıp ısıtıcıları açma kapama görevini yerine getirir. Isıtıcıların çalıştığını, yani fırının güç çektiğini termostat lambasından anlayabilirsiniz.
Ortada mekanik veya dijital zamanlayıcılar bulunur. Ürün fişe ilk takıldığında gün saati ayar moduna geçer. Artı eksi tuşlarıyla önce dakika, OK tuşuna bastıktan sonra da saat dijitleri ayarlanır. Gün saatini ilerleyen zamanlarda ayarlamanın bir başka yolu da geri ve OK tuşlarını birlikte uzun basmaktır. Bu tuş kombinasyonu ile saat seçenekleri menüsüne giriş yapmış olursunuz. Seçenekler menüsünde artı eksi tuşları ile C L yazısının gelmesi sağlanır. Ardından OK tuşu ile ayar moduna girilir ve aynı şekilde ayarlanır. Dijital zamanlayıcıda programsız pişirme yapmak son derece kolaydır. Bunun için OK tuşuna bir kere basılması yeterlidir. Pişme süresi vererek programlı pişirme yapılması isteniyorsa ayarlama göreceğiniz şekilde ilerler. OK tuşuna uzun basarak pişirme süresini önce dakika, sonra saat olarak girebilirsiniz. Eğer yiyeceğinizin ileriki bir saatte pişmesini istiyorsanız bir sonraki adımda pişme bitiş zamanını aynı şekilde kaydedebilirsiniz. Bu işlemi yaptığınızda fırın beklemeye geçecek ve ilerleyen saatlerde verilen programa göre çalışmaya başlayacaktır. Bu ayarı kullanma gereksiniminiz yoksa OK tuşuna iki kere basarak boş geçebilirsiniz. Dilerseniz pişirme süresinin içine veya pişirmeden bağımsız bir alarm tanımlayabilirsiniz. Bu alarm pişirmenin belli bir anında yiyeceğe su eklemek veya çevirmek gibi işlemler için anımsatıcı olarak da kullanılabilir. Bu ayarı kullanma gereksiniminiz yoksa OK tuşuna iki kere basarak boş geçebilirsiniz. Ayar işlemlerinden sonra pişirme süreci başlar. Bir dakika sonra ekran parlaklığı kısılır ve bu durum bir alarm sesiyle duyurulur. Bu aşamada yapılması gereken bir işlem yoktur. Pişirme normal şekilde sürmektedir. Pişme süresinin bitiminde ısıtıcılar kapanır ve bitiş alarmı duyulur. Kullanıcı isterse OK tuşuna bir kere basarak pişirmeyi yeniden başlatabilir veya sıcaklık ve fonksiyon düğmelerinden fırını kapalı konuma getirebilir.
Saatin alarm tonu, ses yüksekliği, ekran parlaklığı kullanıcı tarafından ayarlanabilir. Bunun için OK ve geri tuşları ile seçenek menüsüne girilmelidir. Artı eksi tuşlarıyla ayarlanacak özelliğe gelinir. OK tuşuyla bu özellik ayarına girilir. Yine artı eksi tuşları ile tercih edilen düzey bulunarak onaylanır. Şu anda alarm sesi ayarını görmektesiniz. Ürünün ambalajı taşıma sırasında maksimum korumayı sağlayacak şekilde tasarlanmıştır. Bu nedenle ürünü kurulum yapılacak yere mutlaka ambalajlı şekilde, olanaklıysa iki kişi taşıyınız. Ürünü yere sert şekilde bırakmayınız. Ambalajı dikkatli biçimde kesici bir alet kullanmadan açınız. Ambalaj straforuna ve desteklere zarar vermemeye özen gösteriniz. Ambalajlı haliyle veya ambalajdan çıktıktan sonra kesinlikle tutamaktan taşımayınız. Ankastre ürünün kurulumu son derece basittir. Herhangi bir kablolama işi gerekli değildir. Ürünün şebeke kablosunu mobilyadan arkaya geçirmek ve fişe takmak yeterlidir. Uzatma kablosu veya çoklayıcı kullanımını önermiyoruz. Eğer fiş prize uzanmıyorsa güvenlik onayı olan tekli bir uzatma kablosu kullanılabilir. Ürünümüz ankastre dolabına poşetten çıkacak iki ahşap vidası ile monte edilir. Ürünün vidalanmadan montajsız kullanımı güvenlik açısından uygun değildir. Fırın ilk kullanım öncesinde havalandırılmış bir ortamda on beş dakika boş çalıştırılmalıdır. Bu sürede hafif bir duman ve koku oluşması normaldir. Fırın soğuduktan sonra nemli bir mikrofiber bez ile iç kısımlarının silinmesini öneririz.
Ankastre fırın, farklı pişirme modlarını barındıran çok işlevli bir üründür. Bu çeşitliliğin amacı her yiyeceğin kendine özgü dokusuna, ısıl kapasitesine ve ideal pişme düzeyine uygun koşulları sağlayabilmektir. Kullanıcılarımızın yiyeceklerini en doğru şekilde pişirmeleri için kullanma kılavuzunda yer alan pişirme önerilerini ve tabloları dikkate almaları gerekmektedir. Burada göreceğiniz fonksiyonlar modele özgüdür. Her üründe bütün fonksiyonlar yer almaz. Turbo, yani sıcak hava ile pişirme, pişirme haznesinin merkezinden çekilen havanın halka şeklindeki turbofan rezistansı ile ısıtılması ve kenarlardan hazneye geri basılması esasına dayanır. Kek, börek gibi hamur işlerinin ve bütün etlerin, örneğin tavuk, kuzu kol, dana tranş gibi pişirilmesi için tercih edilir. Sulu yemeklerde ve pizza gibi üstü dolgulu hamur işlerinde tercih edilmez. Turbo modda birinci ve beşinci raflarda çift tepsi pişirme yapılabilir. Fan destekli pişirme, alt ve üst ısıtıcıdan gelen sıcaklığın fan yardımıyla pişirme haznesinde dolaştırılması esasına dayanır. Yiyecek hem ısıtıcılardan gelen sıcaklıkla hem de sıcak hava etkisiyle pişirilir. Kek, börek gibi hamur işlerinde, et pişirmede, tepsi yemeklerinde tercih edilir. Pek çok yiyecek için kullanılabilen bir moddur. Altı daha iyi pişecek yemekler için alt raflar, üstü kızaracak yiyecekler için üst raflar kullanılmalıdır. Statik pişirme, alt ve üst ısıtıcıdan gelen sıcaklığın doğal hava dolaşımı ile yiyeceğe işlemesi esasına dayanır. Kek, börek gibi hamur işlerinde tercih edilir. Pizza için önerilen moddur. Altı daha iyi pişecek yemekler için alt raflar, üstü kızaracak yiyecekler için üst raflar kullanılmalıdır. Statik pişirmede süreler öteki modlara göre bir miktar uzun olabilir. Izgara, çift halkalı üst ısıtıcıdan gelen sıcaklığın ve ışınım enerjisinin yiyeceği hızlı biçimde kızartması esasına dayanır. Köfte, tavuk kanat, pirzola gibi yiyeceklerde tercih edilir. Ekmek kızartmak için de kullanılır. En üst rafta ve maksimum sıcaklıkta ızgara yapılmalıdır. Değerli servisler, İdeal bir pişme için kullanıcımız kılavuzda önerilen fonksiyon, sıcaklık ve süre ayarlarına dikkat etmelidir. Kullanıcılarımız üründe deneyim kazandıkça farklı yiyeceklerde de optimum sonuç alacak seçim düzeylerini bulacaklardır.
Fırının kapağı, kapak camları ve tel rafları kolay temizlik için sökülebilir özelliktedir. İç cam ve orta cam görüldüğü şekilde yerinden çıkartılabilir. Kapak üst dekorunun iki yanındaki butonlara basarak plastik dekoru kolayca yerinden çıkarıp camlara ulaşabilirsiniz. Kapağın komple sökülmesi için yarı açık konuma getirilerek mandalların açılması gereklidir. Kapak görüldüğü şekilde yerinden çıkarılır ve geri takılır. Kapak takılırken mandalların yerine tam oturduğuna emin olunuz. Tel rafları içe doğru çekerek tek harekette çıkarabilir ve geri takabilirsiniz. Ürünümüzün pişirme haznesi E T C adı verilen kolay temizlenir emaye ile kaplıdır. Kullanımdan sonra ıslak bir bez ve bulaşık deterjanı ile yapılacak temizlik, fırının yıllar boyunca bakımlı ve temiz kalmasını sağlayacaktır. Fırının ılıkken daha rahat temizleneceğini anımsatmak istiyoruz. Buharlı temizleyici, kazıyıcı, metal bulaşık teli gibi malzemeleri ürünün ömrünü kısaltacağından kesinlikle önermiyoruz. Değerli servislerimiz, ürünle ilgili detaylı bilgiyi kullanma, kurulum ve servis kılavuzlarında bulabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür eder, işlerinizde başarılar dileriz.